iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? iki bin yirmi üçten beklentimiz nedir?
Valla iki bin yirmi iki nasıl geçtiyse iki bin yirmi üç de aynı geçecek. Hiçbir beklentim yok. Sadece sağlık istiyorum, o kadar.
iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? iki bin yirmi üçten beklentiniz var mı efendim?
Tabii, mutluluk bekliyorum. iki bin yirmi ikide de e, pek o kadar e, durum iyi değildi herhalde yani.
Güzel geçmedi mi sizin için?
Ülkenin durumu diyelim geçti herhalde ya. Geçmiştir mutlaka.
iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? iki bin yirmi üçten beklentiniz var mı yeni yıldan?
iki bin yirmi iki yılı berbat geçti.
Neden efendim?
Neden oluyor? Ben emekliyim. Ne geçinebiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Devlet destek verirse faydalanıyoruz. iki bin yirmi üçten de sağlıklı, daha güzel, paralı bir beklentimiz var. Belki emekliye bir şey yapar da bizim yüzümüzü de güldürür.
Beklentiniz var mı emekli için?
Bir var, asgari ücrete bu kadar yaptığına göre memura, emekliye de bir şey yapacak herhalde.
Nasıl geçti? iki bin yirmi üçten beklentiniz var mı?
Teşekkür ederim. Çok kötü de geçti desek yeri var.
Beklentim yok.
Neden efendim?
iki bin yirmi iki nasıl geçti? Her şey pahalı, ateş pahası. iki bin yirmi üç ne olacak? yirmi dörtte ne olacak? yirmi üçte ne olacak? Aynı şey. Aşağı mı inecek? Bunlar yok. Değişen bir şey yok. Daha üstüne koyacak. Yapacak bir şey yok.
Nedir mesela iki bin yeni yıldan beklentiniz nedir? Mesela sağlık olur, mutluluk olur vesaire.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Huzur.
Evet.
Peki iki bin yirmi iki yılı sizin için güzel miydi, iyi miydi?
Bence güzel değildi.
Neden efendim?
Neden? Ne bileyim ben, kötü değil.
Kötü mü geçti sizin için? iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? iki bin yirmi üç yılından beklentiniz nedir?
Vallahi iki bin yirmi ikide hepimizin malumu ekonomik sıkıntıların yoğunca yaşandığı bir dönem.
Hı hı.
E, halkımız gittikçe fakirleşiyor. Maalesef iki bin yirmi üçten e, ben umutlu değilim. Yani yaşananlar belli. Sürekli zamlar, halkın alım gücü düşüyor. İşte <clears throat> asgari ücreti sekiz bin beş yüz lira yaptılar ama bana göre hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Zamlar durdurulmadıkça, ülke üretim ekonomisine geçmediği sürece bizim rahatlama şansımız yok maalesef. Onun için çok fazla umudum yok. Üzgünüm.
iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti? iki bin yirmi üç yani yeni yıldan beklentiniz nedir?
iki bin yirmi Ki berbat geçti.
Neden efendim?
Yani hep hastalıktı, şuydu buydu, ekonomi öyle. Yani her şey iki katı, üç katı marketler desen aldı başını gidiyor. Ne yapacağız? iki bin yirmi üçten de bir şey beklemiyorum yani.
Neden? <laughs> Neden beklemiyorsunuz?
Ya bilmiyorum, aynı gidiyor, aynı devam yani. Ne bekleyeyim?
Sizce sizce aynı mı olur yani? Aynı orantı mı olur?
Ya bilmiyorum, düzen değişse bir türlü, değişmese bir türlü. Karar veremedim daha ben de bir şeylere. İnşallah güzel şeyler olur. Ya bir beklentim de yok yani. Sağlık. <laughs> Ne diyeyim başka?
Yeni yıldan beklentilerimiz ne konuda? Ekonomik konuda mı?
Ne anlar, ne anlarsınız?
Maddi, maaş.
Genel olarak, genel olarak efendim.
Yani genel konuda tabii herkesin bir beklentisi var. Fakat yani bu beklentiler kesinlikle yerine gelmiyor. Herkesin beklediği olmuyor. İşsizlik konusu diyoruz. İşsizliği efendime söyleyeyim Suriyeliler, Türkmenler bunlar hepsi sigortası çalışıyor.
Evet.
Sigortası çalıştırılıyor. Fakat yani iş sahipleri diyor ki bir tane e, Türkiye içinden bir insanı sigortalı çalıştıracağıma, çalıştıracağıma e, iki tane Suriyeli çalıştırırım, sigortası çalıştırırım, daha da ucuza çalıştırırım. Şimdi biz Zonguldak için konuşalım. Bizim merkezimizde. Burası çok kör bir nokta oldu. Hiçbir yatırımımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Sosyal faaliyetimiz yok. Yok yani hiçbir şey yok buralarda.
Audio Jungle. Audio Jungle.